Transfer Rotası kanalına hoş geldiniz. Son haberleri ve gelişmeleri değerlendiriyoruz. Sané, Reisman. Galatasaray'da Galatasaray'ın Bayern Münih ile olan sözleşmesinin sona ermesinin ardından kadrosuna kattığı 29 yaşındaki Alman futbolcu Leroy Sané gece saatlerinde İstanbul'a geldi. Sané, Galatasaray ile 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Edinilen bilgilere göre Sané'nin yıllık ücretinin 9 milyon euro bandında olacağı öğrenildi. Ayrıca Sané'nin 3 eşit taksitte toplam 15 milyon euro imza parası alacağı belirtiliyor. Yeni sezon için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe yönetimi, Dzeko'nun ayrılığı sonrası Jonathan David'i kadroya katmak istiyor. Basında Kanadalı golcünün Fenerbahçe'den 9 milyon euro yıllık ücret ve 15 milyon euro imza parası istediği belirtildi. David bu sezon 32 maçta 16 gol 5 asistle takımına katkı sağladı. Trabzonspor, savunma oyuncusu Pedro Malheiro'nun transferi konusunda Birleşik Arap Emirlikleri ekiplerinden Al Wasl ile anlaşmaya vardı. Al Wasl 23 yaşındaki sağ beki 7 milyon euro bonservis bedeli ve 1,5 milyon euro performans bonusuyla kadrosuna kattı. Ayrıca yapılan anlaşma gereği Trabzonspor oyuncunun bir sonraki satışından %15 pay alacak. Bordo Mavililer oyuncuyu sezon başında Portekiz ekibi Boavista'dan 2 milyon euro karşılığında renklerine bağlamıştı. Karadeniz ekibi böylece oyuncudan bir sezonda 4 katı kar sağlamış oldu. Malheiro bu sezon Bordo Mavili forma ile 43 maçta 6 gol 5 asistlik katkı sağladı. Bayer Leverkusen'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Granit Xhaka, menajerler aracılığıyla Beşiktaş'a önerildi ancak İsviçreli oyuncunun yıllık maliyeti 15 milyon euroya ulaştığı için siyah beyazlılar bu teklifi değerlendirme aşamasında reddetti. Sarı lacivertlilere son olarak ekibinin de önerisiyle gündemine Arjantinli stoper Valentin Gomez geldi. Arjantin ekiplerinden Vélez Sarsfield forması giyen savunmacı genç yaşına rağmen takımında liderlik üstlenen bir isim olarak öne çıkıyor. Sol bek mevkiinde de forma giyen Gomez, Arjantin milli takımı alt yaş gruplarında da yer alıyor. Gelecek yıl sözleşmesi sona erecek stoperi Fenerbahçe geleceğe yatırım olarak transfer etmek istiyor Gomez'i. Avrupa ekipleri de yakından takip ediyor. Adı Beşiktaş ile anılan Yusuf Sarı için siyah beyazlılar el yükseltti. Yusuf için Başakşehir'e takas teklifinde bulunan Beşiktaş, transferin gerçekleşmesi için Salih Uçan'ın bonservisini önerdi. Başakşehir'in ise Yusuf Sarı için gelen bu teklife olumlu yanıt vermesi durumunda transferin kısa süre içerisinde resmiyet kazanacağı bildirildi.
Beşiktaş'ın bir süredir görüşme halinde olduğu Bright Osayi Samuel ile her konuda anlaşma sağladığı öne sürüldü. Siyah beyazlılar, Nijeryalı sağ beki resmen açıklamaya hazırlanıyor. Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Bright Osayi Samuel bir süredir Beşiktaş'ın gündemindeydi. Buna göre siyah beyazlılar, Nijeryalı sağ bekin talep ettiği 2,5 milyon euro ücreti pazarlıklar ile indirmeye çalışıyor. Menajerler aracılığıyla Trabzonspor'a önerilen Timo Werner'le ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son iki sezonda ciddi performans düşüşü yaşadığı için yönetim ilk etapta Alman yıldıza çekimser bakarken teknik direktör Fatih Tekke ise 29 yaşındaki hücumcunun burada yeniden büyük patlama yapabileceğini düşünüyor. İleri üçlünün her bölgesinde görev yapan Werner konusunda Tekke'nin ısrarı sonrası temaslar hızlandı. Leipzig 4 milyon euro bonservis talep ediyor. Fakat bu rakam daha aşağıya da çekilebilir. Esas problem Timo Werner'in yüksek maaş talebi. Alman futbolcunun senelik 6 milyon euro civarında bir ücret istediği konuşulurken Trabzonspor rakamı indirmeye çalışıyor. Werner'in maaş talebinde indirime gitmesi halinde bu transfer çok daha ciddi boyuta gelebilir. Esas bölgesi sol kanat olan Timo Werner, geçen sezon Tottenham'da sezon boyunca 27 maçta 1 gol atarken 3 asist yaptı. Geçtiğimiz sezon şanssız bir sakatlık yaşayan Jayden Oosterwolde'ye Avrupa'nın önemli liglerinden talipler var. İtalya'dan Bologna, İspanya'dan da Celta Vigo'nun Hollandalı sol beki istediği öne sürüldü. Bologna'nın Oosterwolde'yi kadrosunda görmeyi çok istediği vurgulandı. Kısa sürede iki kulübün Fenerbahçe'ye resmi teklif sunacağı dile getirildi. Geçtiğimiz sezon 14 maçta forma giyen Hollandalı oyuncu gol katkısı yapamadı. Beşiktaş, forvet hattını güçlendirmek için Monaco forması giyen Breel Embolo'yu transfer listesine aldı. Siyah beyazlılar İsviçreli golcü için temaslarını hızlandırdı. Fransız kulübü 2022 yılında kadrosuna kattığı Embolo için 15 milyon euro bonservis talep ederken Beşiktaş cephesi 10 milyon euroluk teklifini resmi olarak iletti. Görüşmeler devam ederken 28 yaşındaki oyuncunun da Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığı öğrenildi. Geride kalan sezonda 19 lig maçında 6 gol kaydetti. Manchester City'den ayrılacağı konuşulan İlkay Gündoğan için ortaya flash bir iddia atıldı. Galatasaray'ın yakından ilgilendiği İlkay Gündoğan'ın İstanbul'dan ev almak için harekete geçtiği ifade edildi. Barcelona'dan ayrılarak sezon başında eski kulübü Manchester City'ye dönen İlkay Gündoğan'ın City'den de ayrılması bekleniyor. İlkay Gündoğan transferinde Galatasaray diğer takımlara göre önde.
Fenerbahçe'nin yaz transfer dönemi hedefleri arasında yer alan Jack Grealish'in durumu hakkında dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Basının haberine göre Grealish'i tamamen gözden çıkaran Manchester City, İngiliz sol kanat oyuncusunu 25 milyon eurodan satış listesine koyacak. Fenerbahçe'nin haricinde Aston Villa, Newcastle, Everton, West Ham United, Napoli ve Al Ittihad'da yıldız oyuncu ile ilgilenen takımlar arasında. Mourinho'nun 29 yaşındaki futbolcunun alınması yönünde yönetime sunduğu olumlu raporun ardından harekete geçildiği bildiriliyor. Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır için Avrupa'dan iki kulüp devreye girdi. Fransız basınında yer alan haberlere göre Lig 1 ekibi AS Monaco ile Premier Lig'e yeni yükselen Burnley, 29 yaşındaki tecrübeli kaleciyi transfer listesine aldı. Monaco yeni teklif sunacak. İlk teklifini 9 milyon euro olarak yapan Monaco, Jack red yanıtı alınca teklifini 12 milyon euroya çıkardı. İngiliz temsilcisi Burnley'nin de bir süredir Uğurcan'ı takip ettiği ve transfer için girişimlerde bulunduğu belirtildi. Premier Lig'de kalıcı olmak isteyen Burnley'nin Jack deneyimli bir kaleci transferine öncelik verdiği öğrenildi. Fransa ve İngiltere'den başka kulüplerinde Uğurcan'a ilgi gösterdiği, Trabzonspor'un da oyuncuyu Türkiye içindeki rakip kulüplere satmak istemediği kaydedildi. Beşiktaş'ın 5 milyon euro satın alma opsiyonuyla Rio Ave'ye kiraladığı Demir Ege Tıknaz, Portekiz ekibinin opsiyonu kullanmamasının ardından siyah beyazlılara geri döndü. Geride kalan sezonda Rio Ave formasıyla 33 maça çıkan ve 4 gol, 2 asistlik performansa imza atan 20 yaşındaki futbolcu ile birçok Avrupa kulübünün ilgilendiği ve Portekiz ekibinin bonservisini alacağı öne sürülmüştü. Dün sürenin tamamlanmasıyla birlikte Solskjaer'in de takımda görmek istediği Demir Ege takımla birlikte yeni sezon hazırlıklarına katılacak. Basında yer alan haberlere göre İspanyol ekibi Real Betis, listesindeki isimlerden birisinin Yunus olduğu ve önümüzdeki günlerde Galatasaray'la görüşmelerin yapılacağı öğrenildi. Yunus'la yeni sözleşme konusunda büyük oranda anlaşan yönetim, masaya çok yüksek bir rakam gelmediği sürece teklifleri kabul etmeyecek. Sezon içerisinde yaşadığı sakatlığın ardından sezonun bitmesiyle birlikte hemen ameliyat olan milli futbolcu yeni sezon başlangıcına kadar hazır hale gelecek. Galatasaray'da geride kalan sezonda 44 maçta süre bulan 24 yaşındaki Yunus Akgün 12 gol attı ve 14 asist yaptı. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal, Victor Osimhen transferinde mutlu sona ulaşamayınca gözünü Fenerbahçeli En-Nesyri'ye dikti. Kadrosuna golcü takviyesi yapmak isteyen Al Hilal'in, Sarı lacivertlilerin faslı futbolcusunu gündemine aldığı iddia edildi.